İyi haftalar. Müthiş bir hava. Müthiş bir sıcak. Bizim balkonumuz derli toplu. Her şeyle evimiz de öyle. Derli toplu.
<laughs>
Bunlar çekilmesini hiç sevmiyorsun, değil mi?
Sevmiyorum ama şimdi bu şey güzel, hiç olmazsa örtülü.
Ha.
Örtülü şey, eşya bekliyorum.
Televizyon da geliyor. Yeni televizyonumuz takılacak. Biraz daha küçük istedi annem. Yatak odasına da daha küçük bir yatak geliyor şimdilik. Yani böyle durumdayız. Yarın da gelecek ustalar. Ama e, sonra daha derli toplu olacak ev.
Tabii tabii tabii.
Ha? Herhalde. Biz evi yıktırmaya karar verdik. Banyoyu da yaptırıyoruz. E,
Banyoyu, elektrikleri.
e, inşaatçı olduk o zaman. Ne o tatil ne oldu?
Şimdi kaç aydır yaptık tatile.
Ha. Evet.
Mayıs'tan beri.
Yani banyoyu da